Merhaba sevgili yengeçler. Bugün yirmi beş Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Bugün yabancı bir ülkede yaşayan bir tanıdığınızla görüşebilirsiniz veya ondan güzel haberler alabilirsiniz. Ee, bu kişiden size çok şaşırtıcı teklifler de gelebilir. Akşam saatlerinde yakın çevrenizle bir kutlama yapabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi beş Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor ve güne duygusal, hassas enerjiler veriyor. Sezgilerimizin, yaratıcılığımızın yüksek olacağı bir gün geçirebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde Balık burcundaki Ay, Yengeç burcundaki Jüpiter, Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yaparak e, manevi ve ruhsal yönümüzü kuvvetlendirebilir. Bugün gün içerisinde gerek iş gerek özel ilişkilerimizde sezgilerimiz ve yaratıcılığımızı rahatlıkla kullanabiliriz. İç huzurumuzu bulmamız daha kolay olacaktır gün içerisinde. Hayal ettiklerimizi gerçekleştirmek için de bugün önemli adımlar atabiliriz. Manevi ve ruhsal çalışmalar yapmak, yardım faaliyetlerinde bulunmak için de çok olumlu enerjiler var. Ay akşam saatlerinde yirmi bir kırk beşte Merkür'le üçgen açı yapacak, ardından boşluğa girecek. Ay-Merkür üçgen açısı akşam saatlerinde ilişkilerimiz adına da çok olumlu enerjiler verecektir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.